Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sağ Türk. Bu videomuzda sizlerle birlikte Meta'nın Instagram altyapısında geliştirdiği sosyal medya platformu Threads hakkında konuşacağız. Threads'in bugüne kadar elde ettiği başarılar neyi gösteriyor? Gerçekten bir anlam ifade ediyor mu? Yoksa gelecekte Threads'in de geçmişteki balonlar gibi şişip indiğini mi göreceğiz? Arkadaşlar, bildiğiniz gibi geçtiğimiz yılın Ekim ayında Elon Musk Twitter'ı kırk dört milyar dolar bedelle satın aldı. Satın almak zorunda kaldı diyelim. Çünkü ilk başta satın alacağını açıklamıştı. O süreçten aylar öncesinde, daha sonra vazgeçtiğini söylemişti. Ancak iş mahkemeye taşınınca, yani Elon Musk'ın bir manipülasyon amacı taşıdığı düşünülünce, mahkemeye taşınacağı anlaşılınca Elon Musk geri vites yaptı ve önceden anlaştığı fiyattan Twitter hisselerini kırk dört milyar dolar toplam, hisse başı sanıyorum kırk dört virgül yirmi dolar, toplam kırk dört milyar dolardan satın almayı kabul etti. Elon Musk bu kırk dört milyar doların on üç milyar dolarına yakın bir kısmını borç olarak aldığını söylüyor. Geri kalan kısmını çeşitli şekillerde ödediğini söylüyor, ödemeye çalıştığını söylüyor. Ayrıca tabii Elon Musk'ın son ifadeleri arasında Twitter'ın borç batağı içerisinde olduğu da var. Yani Twitter'ı bir yıl içerisinde batırma noktasına getirmiş. Çünkü Elon Musk Twitter'ı satın aldıktan sonra birçok reklam veren Twitter'dan çekildiğini açıkladı. yüzde yetmişten fazla bir kayıp yaşandı reklam gelirinde Twitter'ın. Elon Musk kendi uyguladığı politikalarla Twitter'ın sonunu getireceğini anladı ve yeni bir C E O atayacağını duyurdu Twitter'a. Hatta yeni C E O belli oldu. Ancak bir süre daha yöneteceğini söylemişti. Tabii biz Twitter'ın şu ana kadar uyguladığı politikalarda biliyoruz ki Elon Musk'ın derdi harcadığı parayı çıkarmak. O ayrı bir konu. E, ama <laughs> sonuçta önümüzde maddi yönden zayıfladığı bir tablo var. Ancak tabii Twitter'ın maddi zayıflaması biz kullanıcıları ilgilendirmez. Biz kullanıcıları ilgilendiren konu şu: Twitter'ın bizim deneyimlediğimiz ön duvarında bir sıkıntı var mı? Evet var arkadaşlar. Ne demiştik? Elon Musk Twitter'dan kaybettiği parayı çıkarmak istiyor. Bunun için ne yaptı? Twitter'ın fonksiyonel özelliklerini ücretli hale getirdi ve yine yeni özellikler getirdi. Ancak bu yeni özelliklerin de önemli bir kısmı ücretli oldu. Aynı zamanda bu önemli bir nokta. Hani bu biraz konunun dışında kalıyor. Uygulamadaki erişilebilirlik, platformdaki erişilebilirlik neredeyse yerle bir oldu. Şimdi ilk adım e, üçüncü taraf A P I'larda oldu. Üçüncü taraf A P I'ların Elon Musk Twitter'a erişemeyeceğini açıkladı. Üçüncü taraf A P I'lar ne? Twitter Blue gibi platformlar vardı. Bu Twitter, bu platformların erişilebilir bir şekilde tweet atmanız vesaire vesaire mümkündü. Bizim görme engelli camiasında çok kullanılan servislerdi. Twitter A P I erişimini ücretli hale getirdiği için bu uygulamaları kullanmak imkansız hale geldi. Bunun yanı sıra işte biliyorsunuz ki Twitter'la giriş, Facebook'la giriş bağlantıları oluyor web sitelerinde. Bunlar da A P I'lar aracılığıyla sağlanıyor. Bu A P I'larda erişimi kısıtladı, sınırlandırdı Twitter. Bu A P I'ların erişimin sınırlanmasıyla birlikte hani birçok servis, Twitter'la girişin sunulduğu birçok servis en azından bu Twitter'la giriş seçeneğini sunmamaya başladı.
Onaylı hesaplar ki onaylı hesaplar süreci Twitter'ın batık olmasını sağlayan önemli süreçti. Çünkü Twitter Blue abonelerine özel hale getirildi. Yani para ödemeniz gerekiyordu. Bu da aylık yaklaşık otuz dolarlık ücrete tekabül ediyordu. otuz dolar ödeyen herkese ilk başta onaylı hesap rozeti çıtır çıtır verildi ve sahte hesaplar Twitter'da oldu. Daha sonra bu hatadan geri dönüş yapıldı. Ama sonuçta onaylı hesap rozeti e, parayla alınabilir hale geldi. Öyle ya da böyle kontrolü de olsa parayla alınabilir hale geldi. E, bu da dikkat çeken olumsuzluklardan birisi oldu. Ek olarak Elon Musk döneminde Twitter'a dört bin karaktere kadar tweet yazma özelliği geldi. Ancak bu da Twitter Blue aboneliği kapsamında kullanılabiliyor. Yani Twitter Blue abonesiyseniz dört bin karakterlik tweet gönderebilirsiniz. Ve tweetleri düzenleme özelliği, bu da yine Twitter Blue üyeliğine dahil. Twitter Blue abonesiyseniz tweetlerinizi aynı zamanda düzenleyebiliyorsunuz. Bu tarz özelliklerle ve iyileştirmelerle Elon Musk Twitter'ı cazip hale getirmeye çalıştı. Ancak bütün bunların yanı sıra Twitter'da ilk başta saydığım A P I erişimine dahil olmak üzere, mavi tik dahil olmak üzere çeşitli olumsuzluklar yaşandı. Bu olumsuzlukların temel nedeninin de Twitter platformunun küçülen çalışan yapısından kaynaklanıyor. Yani en azından böyle söyleniyor. Çünkü Elon Musk Twitter çalışanlarının yüzde sekseninden fazlasını işten kovdu. Büyük bir işçi çıkarım politikasına gitti. Bu da Twitter'ın gücünü bayağı zayıflattı. Zaten Elon Musk'ın ilk başta verdiği sinyaller Twitter'ın gücünü bayağı zayıflatmıştı ama bu ikinci aşamada, yani reklam verenlerin çekilmesinden sonraki, kurumsal dönemden bahsediyorum. Reklam verenlerin çekilmesinden sonraki çalışanların yüzde sekseninin işten çıkarılması aşaması da bardağı taşıyan son damla oldu. Yatırımcılar da bunda endişelendi tabii olarak. Twitter fonksiyonelliğini kaybetmeye başladı. Çünkü kontrolden çıkmaya başladı bazı işler. Bu da platformdaki kimi özelliklerin verimli çalışmamasıyla sonuçlandı. Ayrıca Elon Musk'ın bildiğiniz gibi bir bot hesaplar derdi vardı. O bot hesaplar derdi de kendisi çözeceğini iddia etmişti. Ancak şu anda içinden çıkılamaz bir hale geldi ve Elon Musk'ın uyguladığı politikanın da bu sorunu çözemeyeceği belirtiliyor. Çünkü şu anda hiçbir şey denetleyemiyor Twitter'daki sahte hesapları, fake hesapları. Her neyse, azalan verimlilik, işte para veren düdüğü çalar mantığı, elbette ki bütün bunlar insana şunu düşündürüyor. Artık Twitter'dan ayrılma vakti geldi mi? Bu aşamada elinde Instagram gibi, e, WhatsApp gibi güçlü sosyal medya ve anlık mesajlaşma servisini barındıran Meta da şunu düşünüyor. Acaba ben Twitter'a rakip olabilir miyim? Twitter'a rakip olan ilk platform, ilk şirket Meta değil elbette. Twitter'ın irili ufaklı rakipleri oldu. Hatta gelecekte de şu anki Twitter'ın kurucuları olan kişiler bir platform üzerinde çalışıyor. Ancak Meta burada ilk olmak istedi ve sunduğu özelliklerle Twitter kullanıcılarını kendisine çekebileceğini düşündü. Biz neyi gördük? Threads'i gördük. Threads geçtiğimiz Haziran ayında Meta Threads isimli bir uygulama çıkaracağını açıkladı.
Ve bu uygulamada ee, Twitter'ın alternatifi olacaktı. Bize göre alternatif, Meta'ya göre rakip. Threads ee, kullanıma sunulduğu ilk gün, ilk üç gün, ilk hafta. Bu üç parametrede rekorlar kırdı. İlk gün indirme sayısı rekoru kırdı. Ee, işte paylaşılan gönderi sayısıyla rekor kırdı. İlk hafta en çok indirilen uygulama olmasıyla hem Google Play'de hem Apple App Store'da rekor kırdı. Bunun yanında yine paylaşılan gönderi sayısıyla rekor kırdı. Oturum açılan hesap sayısıyla rekor kırdı. Yani yüz milyon tekil kullanıcıya ulaştı Threads. Threads'in tabii ki bu kadar hızlı bir şekilde büyümesinin nedenleri var. Birincisi Instagram entegrasyonu. Sizin mesela Instagram hesabınız varsa Threads uygulamasını indirip çalıştırdığınızda Instagram ile giriş yap diyorsunuz. Orada sizin Instagram kullanıcı adınız gözüküyor. Tıkladığınız zaman Instagram profil bilgileriniz doğrudan siz hiçbir şey yapmasanız bile Threads'e aktarılıyor. Orada aşamada tabii profil başlığının açıklamasını vesaire değiştirebiliyorsunuz. Sonradan da değiştirebiliyorsunuz. O size kalmış. Ama hızlı bir şekilde hesap oluşturabilmeniz önemli bir adım. Sonuç olarak insanlar daha az kişisel bilgi dolduracak. Bu başarılar elde edildi. Hatta bütün teknoloji yayın platformları yerel ve uluslararası fark etmez. İşte Twitter'ın kullanıcıları eriyor. İşte Twitter kullanıcı kaybediyor tarzı haberler yapmaya başladı. Ben o zaman şunu sordum. Kime göre? Neye göre? G S M Arena'da da bir haber gördüm. G S M Arena'da da bu konuda biraz e, benim düşündüğüm şeyi düşünmüş. İşte Threads'in yüz milyon kullanıcı sayısına ulaştığı haberini e, yapmışlar ama haberin altında diyorlar ki, ki olması gereken zaten söylenmesi gereken bu. Bu kullanıcıların Twitter'ı bırakıp tamamen bırakıp biz Twitter hesabımızı siliyoruz, gönderilerimizi Threads üzerinden paylaşmaya başlıyoruz diye bir şey düşündüklerini söyleyemeyiz. Ben her zaman söylüyorum, bu büyüme neye göre? Merak etkeni var işin içinde. E, işin içinde hem Twitter'ı hem Threads'i kullanmaya karar veren kişiler var. Tabii ki sadece Threads'i kullanmaya karar verecek kişiler de olacaktır ama ben bunların azınlıkta olacağını düşünüyorum mesela. Çünkü hani telefonumuz sosyal medya uygulaması da oldu. Yani Facebook'un kendi uygulamasını eskisi kadar kullanan yok mesela ama işte Instagram'ın kullanan var. Vesaire, bu tarz unsurlar var. Şimdi biz de bunları değerlendireceğiz sizlerle birlikte. Yani Threads'in başarıları gerçekten başarı mı? Öncelikle klasik bir cevap vereceğim. Threads'in başarılarının gerçekten başarılı olup olmadığını anlamak için zamana ihtiyacımız var. Gerçekten bundan emin olmak için zaman ihtiyacımız var. Zaman dediğimiz nedir? üç ay gözlemleyeceğiz platformu. üç ayki gözlemimizin sonuçlarında işte Meta tarafından paylaşılan resmi veriler, işte platformun ne kadar kullanıcı tarafından sıklıkla tercih edildiği gibi veriler bize ön yorumları sunacak. Sonra bir yıl sonra bakacağız. Biz hala Threads'i konuşuyor muyuz? Threads düzgün yeniliklerle bizi etkileyebilmiş mi? Biz bunu konuşacağız bir sene sonra. Eğer konuştuğumuz şeyler olumlu olursa Threads'in Twitter'ın alternatifi olmasını tartışabiliriz veya Twitter kadar güçlü olduğunu tartışabiliriz. Ama Twitter'dan güçlü olacağı kısmı muallakta. Twitter kadar olabilir belki o da.
Ama Twitter'dan daha güçlü bir konuma gelebileceğini ben düşünmüyorum açıkçası. Yani Elon Musk bu yaptığı yanlışlardan dönmese bile Twitter el alışkanlığı. Ben bile otomatik olarak Twitter'a giriyorum mesela. Yani günde bir yarım saat vesaire Twitter'da alıyorum. Otomatik olarak eliniz oraya gidiyor. Şimdi gelelim Threads'in başarılı gerçekten bir şey ifade ediyor mu? Şimdi biz bir uygulama, yeni çıkan bir şeyi niye indiririz? Öncelikle buraya gelelim. Şimdi Threads haber olmasaydı bu kadar çok kişinin Threads uygulamasının çıktığında haberi olmayacaktı. Yani işte hem uluslararası basında hem yerel basında bizler Threads'in haberini yapmamış olsaydık büyük ihtimalle e, bir süreliğine, yani haber olan olacaktır elbet ama bu kadar çok kişinin haberi olmayacaktı. Zaten bir süre sonra Facebook yeni sosyal medya uygulamamızı deneyin. İşte Meta, Instagram uygulamasında da bunu reklamını gösterirdi. Facebook'ta da gösterirdi, WhatsApp'ta da gösterirdi. Onlar ayrı mevzular. Bir süre sonra herkese yayılmaya başlardı. Ama daha yavaş bir yayılım olurdu. Burada doğal unsurdan ziyade Threads'in kullanıcı sayısının bu kadar hızlı bir şekilde artmasında doğal unsurlardan ziyade haber unsuru etkili oldu. Yani insanlar merak etti. Threads uygulaması yayınlandı. Habere tıkla. Aa neymiş bir indireyim ben bunu bir bakayım. İnsanlar bunu dedi. Hesap oluşturmanın kolaylığı. Dediğim gibi bir tıkla Instagram profil bilgilerinizle Threads hesabı oluşturabiliyorsunuz. Yani bir bilgi doldurmanıza gerek yok. İşte isim soyisim yazmanıza, e-posta, telefon yazmanıza gerek yok. Bunların hepsini Instagram hesabınızdan çekip otomatik olarak Threads hesabınızı oluşturabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde. Yani bu ortalama ben benim hesabımı oluşturmam zaman yirmi saniye falan sürdü. Yine Instagram'da bir kullanıcılarınızı otomatik olarak takip edebilmeniz. Burada işte arkadaşım işte X kişisi işte Threads'e katıldı mı katılmadı mı diye bir derdiniz olmuyor. Gerçi hani onu farklı şekillerde de yapıyoruz. Mesela Twitter'da telefon numarası var. Kişilerinize erişmenizi veriyorsunuz. Telefon numarası da bir kayıt olduğunda size bildirim gönderiyor. Ama bunun kadar pratik değil. Yani burada direkt birisi Instagram profiliyle giriş yaptığı zaman Threads'e otomatik olarak onu takip ediyorsunuz. O da sizi takip ediyor isterse. Üçüncü husus ki bu da yine önemli hususlardan birisi. Ben Threads'i açtıktan sonra ben böyle şunu yazdım. Threads profilimde ilk paylaştığım şey. Bakalım burası nasıl bir yer? Merhaba Threads. Bakalım burası nasıl bir yer gibisinden bir paylaşım yaptım. Bir tweet Meta'nın ifadesiyle attım. Ve gözlemlediğim kadarıyla herkesin ilk yaptığı paylaşım bakalım Threads nasıl platform olacak, ne olacak göreceğiz tarzı, burada yerimizi alalım tarzı paylaşımlar. Yani e, Threads'i bir ana platform olarak kullanmaktan ziyade orada bir hoş geldin paylaşımı. Büyük bir çoğunluğun sadece bununla kalmadığını ben düşünüyorum. Elbette ki insanlar merak olsun diye ya da işte bir etkileşim nasılmış diye görmek için e, paylaşım yapmıştır. Ancak benim gördüğüm paylaşımlar eksenler bir şirket profili vesaire değilse bu eksende ve insanların merak etkeniyle bunu indirdiğini biz rahatlıkla anlayabiliyoruz. Elbette ki meraklı insanlar bir şey indirebilir, hoşlarına giderler ve kullanmaya devam ederler. Burada e, Meta kimimize göre akıllıca, kimimize göre mantıklı olmayan bir hareket yapmış.
Threads'in ara birimi Instagram'a fazlaca benziyor. Bu hem pozitif hem negatif. Pozitif olan kısmı şu: Instagram ara birimine aşina olan kişiler, aa işte ben Instagram'da da bu ara birimi kullanıyordum deyip Threads'e daha hızlı adapte olabilir. Threads'i kullanmaya daha hızlı adapte olabilir. Yani Twitter'dan daha fazla Instagram'da vakit geçiriyorsa Twitter'a harcadığı vakti de Threads'e, Threads'e harcayabilir. Bu bir ihtimal. Ancak ikinci bir ihtimal var. Bu Instagram'ın aynısı, ben buna niye gireyim? Twitter'da şurada şu var, burada bu var. Burada bu yok, şu yok. Mesela bu da düşünülebilir. İki ihtimal de var. Hangisinin baskın olduğuna göre tabii burada bir Facebook'un ya da işte Meta'nın bir karar vermiş olduğunu düşünüyoruz ama bu yönde piyasa araştırması yapılmadıysa hani bu konuda gelecekteki şikayetlerin artacağını ben düşünüyorum açıkçası. Öte yandan Threads'i kullanan kullanıcılar eksikliklerini fark etmeye başladılar. Şimdi platformdan ayrılmak isteyenler ilk başta hesaplarını tam e, sildikleri zaman Instagram hesaplarının da silineceğini fark ettiler. Ve nasıl yani dediler. Ben tek başıma Threads hesabımı silemiyor muyum diye sordular. Meta'dan bir açıklama geldi. Hayır, şu anda silemiyorsunuz, sadece dondurabiliyorsunuz. Yakında işte tek başına Threads hesabını da silebileceksiniz gibisinden bir açıklama geldi. Bunun sebebi de Meta'nın Instagram tabanlı bir uygulama olması. Instagram'ın altyapısını kullanılması bir nevi diyelim. Instagram hesabınız varsa Threads hesabınız olabilir. Threads hesabını silmek isterseniz Instagram'a da veda edeceksiniz gibi bir mantık güdülmüş. İkinci aşama platformdaki eksiklikler. İnsanlar platformu kullandıktan sonra Twitter'da kullandıkları işlevsel özelliklerin, hem ara birim bazı işlevselliklerin hem de çeşitli özelliklerin Threads'te olmadığını gördü. Mesela hashtagler. Hashtagler önemli bir kısım. Twitter'ı Twitter yapan ara ve keşfet sekmesindeki o gündem paneli. Oradaki ilk yirmi insanlar bakar. İşte politika gündemi olur, işte finans gündemi olur, işte magazin gündemi olur, hiç fark etmez. İnsanlar Twitter'da genelde o hashtagler için vakit geçirir. Hashtag'e tweet atmayı severler. Kar tatili oldu hashtag. İşte dolar otuz lira oldu hashtag. Hemen bunları tartışırız, tartışırız ki Threads de Twitter'da bir numaraydı. Zaten Elon Musk da Threads'in e, Twitter'da en çok tartışılan konu olmasıyla e, kendi fikrini belirtmiş ve bundan rahatsızlığını dile getirmişti. Ayrıca e, yine Elon Musk, Mark Zuckerberg'in tweetinin altına hoş olmayan bir dille işte Elon Musk'tan işte bir şey, yani bir <laughs> pislik gibisinden bir yanıt yazmıştı. İki taraf arasında bir gerilim oldu. Elon Musk takip ediyor Threads platformundaki gelişmeleri. Takip etmek zorunda zaten. Hani bizim burada ulaştığımız sonuçlar teoriden ibaret. Her şey bizim teorilerimizin tersine de gidebilir. Teorimizin ortaya attığı fikrin yönünde de gidebilir. Bu tamamen Twitter'la e, Threads'in neler yapacağına bağlı. Onlara bağlı olan bir şey. Biz burada sadece yorum yapıyoruz. İşlevsel özellikler, hashtagler yok. Hashtagler Twitter'ı Twitter yapan şeydir. Tartışmayı tartışma yapan şeydir diye desek daha doğru olur. İkinci aşama, direkt mesajlar yok. Instagram'da mesela mesajlaşabiliyorsunuz takipçilerinizle. Ama Threads böyle bir imkan sunmuyor size.
Threads'te şu an bir mesajlaşma bir şey yok. E, sekmesi yok. Üçüncü durum algoritma. Threads'in saçma bir algoritması var şu anda. Sizin takipçinizin gönderilerini öne çıkarmıyor. E, daha çok işte Instagram keşfette geziniyormuşsunuz gibi popüler gönderileri öne çıkarmak konusunda bir ısrar var. Yani takip ettiğiniz kişilerden gelen gönderilerden çok e, takip etmediğiniz kişilerden gelen gönderileri görüyorsunuz. Twitter'da bunu seçme şansınız var. Sana özel sekmesine geçtiğiniz zaman takip ettiğiniz etmediğiniz herkesin tweetlerini görebiliyorsunuz. Takip ettikleriniz sekmesine bastığınızda takip ettiklerinizden gelen tweetleri görüyorsunuz. Bir de oraya ek sekmeni ekleyebiliyorsunuz. İşte ben mesela yatırım sekmesini eklemiştim. Yatırım sekmesindeki işte haberleri vesaire almak için oradan işte inceleyebiliyorum diyeyim. Threads bize bu imkanı sunmuyor. Bu tabii ki benim gördüğüm eleştirilerden bir tanesiydi. Yani işte bu ne kardeşim? İşte Twitter'da zaten son dönemde biz bundan şikayetçiydik. İşte Threads de aynısını yapıyor bize. Bu mesela yine şikayet edilen e, bir diğer husus, üçüncü husus. Bunun yanında Threads'te beş yüz karaktere kadar gönderip paylaşabiliyorsunuz. İşte fotoğraf ve bağlantı vesaire eklenebiliyor. Onlarda bir sıkıntı yok. Sıkıntı şu, Twitter'da tweet dizileri var. Biliyorsunuz ki artı tuşuna basıyorsunuz, yeni bir tweet ekliyorsunuz oraya. Yazacağınız şeyi yazmaya devam ediyorsunuz. Destan gibi olabiliyor ama ekleyebiliyorsunuz. Yani orada bir devam ettiğini insanlar o tweet dizisini anlayıp okuyabiliyorlar. Yani çoğu kişi ilk ikiden sonrasını okumuyor ama böyle bir opsiyonunuz var. Threads'te böyle bir şey yok. İlk postu göndereceksiniz. Sonra altına bir daha yazacaksınız, bir daha yazacaksınız. Yani orada bir tweet dizisi özelliği eklenmesi belki uzun metraj yazılar için iyi olabilir. Ama beş yüz karakter ortalama yüz seksen karakteri, iki yüz, iki yüz seksen mi? Karıştırıyorum. Ortalama siz oraya normalin iki tweet'i kadar metini sığdırabilirsiniz. Onu söyleyebilirim. Bunun gibi Threads'in pek çok eksiğini fark etti insanlar ve bu eksiklikler fark edilince de tabii ki insanlar ben bu uygulamayı niye kullanayım dedi. Bu etken, bu işte uygulama bir şans verenlerin düşünceleri. Ama Meta bu sorunların büyük bir çoğunluğunun çözüleceğini, Threads'in yeni özelliklere destekleneceğini açıkladı. Tabii bu özellikler ne zaman gelir, ne zaman kullanıma sunulur onu bilemeyiz. Ama Threads gelişecek. Mark Zuckerberg ve Meta'nın bize vaadi bu. Twitter'dan daha farklı özelliklerle gelecekte kazanabilir. Şu durumda Threads'in benim en çok hoşuma giden özelliği, ben e, tweetlerimi Instagram hikayelerinde paylaşmayı seviyorum. Instagram ve Facebook hikayelerinde. Hani Twitter hesabı olmayan ya da oradan takip etmeyenler okuyabilsinler diye. Threads'te yaptığım bir paylaşımı doğrudan Instagram hikayesine hiç ekran görüntüsü alıp kesip hiç pek uğraşmadan ekleyebiliyorum. Threads'in bu noktasını seviyorum. İkinci nokta, şimdi bunu e, videoya başlamadan önce gördüm. Güzel bir tesadüf oldu. Threads'teki etkileşim sayısı düşüyor şu anda. İlk baştaki popülerlik kayboluyor. Popülerliğimiz kaybolmaya başladığını görüyoruz Threads'te.
Demek ki platformu sırf merak ettiği için indiren kişiler ve platformdan memnun kalmayan kişiler uzaklaşmaya başladılar. Ya da Threads unutulmaya başlandı. Yani telefonun uygulama bölümünde Threads var ancak oraya el gitmiyor. İşte Instagram'a, Twitter'a eski alışkanlıklarına eli gitmeye devam ediyor kullanıcının. Bu da olabilir. Yani sevmediği için kalmak zorunda değil. Orada bir sürü etken var. Siz olasılıkları düşündüğünüz zaman burada bir sürü olasılık üretebiliriz. Ama sonuç olarak o şaşalı iki haftadan artık uzaklaşıyoruz. Üçüncü haftaya girdiğimiz noktada Threads'te etkileşimler, gönderi paylaşımları azalmaya başladı. Şimdi bunun için ne yapması lazım Meta'nın? Threads'i daha cazip bir platform haline getirmesi lazım. Threads'in daha cazip bir platform haline gelmesi de Meta'nın yapacağı çeşitli e, pazarlama çalışmalarından geçiyor. Şu an e, Twitter para kazanma imkanı sunmaya başladı kullanıcılara. Threads'in böyle bir şey sunması lazım. Ayrıca reklam verenleri çekmek için de Threads'in çalışma yapması lazım. Yani orada zaten Meta'nın kendi reklam sistemi var. Instagram'da, Facebook'ta vesaire geçen. Ee, ama onu bir şekilde Threads'e entegre etmeleri lazım. Bu süreçten sonra kurumsal tarafta kullanıcının artacağını söyleyebiliriz. Ama bireysel etkileşimin artması için biraz çalışmaları lazım. Threads'i e, insanlara sevdirmeleri lazım. Bu sevdirme nasıl olur? Onu ben de bilmiyorum. Ama hani e, iki şekilde olur. Yani insanlar gerçekten Twitter'dan vazgeçecekler. Tamamen vazgeçecekler ve Threads onların ikinci vazgeçilmezi olacak. Twitter'ı bıraktıktan sonraki vazgeçilmezleri olacak. Ki bunun için de yine o insanların beklentilerinin karşılanması lazım. Ya da Threads kendini çok iyi anlatacak ve insanları oradan çekecek. Şu anki Twitter'dan çekecek. Bunların ikisi de gerçekleşmezse hani Threads üçüncü bir uygulama, hatta dördüncü bir uygulama gibi telefonda kalmaya devam eder. Yani Threads'in ilk haftalarda elde ettiği başarıların önemli olduğunu söylemeliyiz. Yeni çıkış yapan bir platform için önemli olduğunu söylemeliyiz. Ancak sürpriz de değildi. Yani Meta gibi bir şirketin yeni bir sosyal ağ girişimi başlatması, onun bütün uluslararası basında ve ulusal basında, teknoloji basında değil sadece, geleneksel haber yayınlayan sitelerde de yer alması, ee, zaten Meta'nın kitlesini otomatik olarak arttıracak bir unsur. O yüzden evet, çok önemli bir başarı. Meta'nın yeni platformun elde ettiği başarılar çok önemli. Ancak bence sürpriz değil. Ben bekliyorum mesela. Beni şaşırtmadı. Threads'in elde ettiği başarılar. Bu başarıların sürdürülebilir olması önemli. Yani ben o zamanlarda da kendi kendime diyordum. Yani bu videoyu bir süre önce yapmak istedim aslında ama biraz bekleyeyim dedim. Yani Threads bir balon çıkacak. Hani muhtemelen sonraki süreçte insanlar daha az burayı kullanmaya başlayacak. Ya da işte Twitter'ı kullanıyorum ama burayı da kullanıyorum olacak.
Yani benim şahsi düşüncem buydu mesela. Hani her ne kadar insanlar Twitter'a sövse de, Elon Musk'a sövse de Twitter kullanmayı tercih ediyor hala. Büyük bir kullanıcı kitlesi Twitter kullanmayı tercih ediyor ve ben Twitter kullanmayı tamamen bırakıp ben Threads'e dönüyorum, bundan sonra eleştirilerimi burada paylaşacağım diyecek en azından ülkemizde çok az kişi olacağını düşünüyorum. Twitter çünkü sunduğu özelliklerle şu anda hala Threads'in önünde. Alışkanlık kazanmasıyla Threads'in önünde. Threads kendini ispatlayana kadar, güçlü bir şekilde ispatlayana kadar ikinci, hatta üçüncü, dördüncü uygulama olarak telefonlardaki yerini koruyacak. Bir de Threads'in web sürümünde paylaşım yapılamıyor. Sadece tweetleri görüntüleyebiliyorsunuz orada. Ee, bu bir eksiklik. Yani web sürümü ne zaman kullanıma sunulacak bilmiyorum açıkçası. Ama web sürümünün kullanıma sunulması lazım bence. Hani en kısa zamanda. Hani Twitter'ın web sürümünden tweet atabiliyoruz. Threads'in web sürümü niye yok mesela? Threads nokta net'e girdiğiniz zaman ee, sizi kare kodla App Store, Google Play bağlantılarını yönlendiriyor. Yani orada bir web sürümünün olması lazım. Yani benim şahsi fikrim. Genel itibariyle baktığımız zaman Threads arkadaşlar e, şu anki çerçevede bir balon. Bu balon inmeye devam edecek. Yani Threads'teki etkileşimler, işte Threads platformuna katılan kişi sayısı, e, ortalama kişi sayısı gün geçtikçe azalacak. Daha az kişinin ilgisini çekecek. Nasıl ki Threads kendini geliştirir, Twitter'da olmayan fonksiyonelliği platforma getirir. Twitter'da olmayan özellikleri platforma getirir. E, o zamandan sonra insanlar Threads'e daha fazla şans vermeye başlar. Ama işin bir de B noktası var. Nedir bu B noktası? Kullanıcı verileri. Şimdi Twitter kullanıcı verilerinin depolanması konusunda e, Meta'dan daha şeffaf olduğunu iddia ediyor. Elon Musk döneminde de, ondan önceki dönemde de. Ve e, insanlar Facebook uygulamalarından uzaklaşmanın yolunu arıyorken bir grup insan, e, ki onların içinde tabii ki Twitter kullanıcıları da var, yeni bir Facebook uygulamasını telefonlarına indirir mi? Bu da önemli bir konu. İndirenler de, yani bunu göz ardı edip Threads'i merak edip indirenler de yani gelecekte hani uzaklaşmayı tercih edecektir. Büyük bir kısmı uzaklaşmayı tercih edecektir diye ben düşünüyorum platformdan. Anlayacağınız Threads'in başarılarının arka planını incelemek lazım. Bu arka plan ne? Threads'e hesap açan herkes Twitter hesabını kapatmış diye bir şey yok. Ben mesela Threads'te paylaştığım şeyleri Twitter'da da paylaşıyorum. Instagram'da da paylaşıyorum. Bunun haricinde Threads'in rekorlar kırması yine Twitter'ın batıp gideceği anlamını da taşımıyor. Ki görüyorsunuz zaten pek öyle bir izlenim yok. İnsanların Twitter'dan sıkıldığı bir gerçek. Ama ben Threads'in buna tam bir cevap verebildiğini şu anki durumda düşünmüyorum.
Bana göre Meta e, acele etti Twitter'a rakip olma konusunda ve Threads eksik çıktı. Muhtemelen planlandığı şekli daha farklıydı. Ben Mark Zuckerberg'ün bu kadar acemi bir şekilde Threads'i piyasaya süreceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani muhtemelen hızlı bir şekilde kullanıma sunmak için uygulamayı bazı şeylerden, özellikleri önden kullanıma sunmaktan vazgeçtiler. Ama bu eğer acele etmezlerse Threads'in var olan kitlesinin de kaybolmasına e, yol açabilir. Şu anda Threads'in basın tarafından şişirilen, bizler tarafından şişirilen, yani basın değilim, biz de bu haberleri yaptık sonuç olarak. Ee, bizler tarafından şişirilen bir platform olduğunu ben size rahatlıkla söyleyebilirim. Şişirmemizin nedeni haksız değil bu arada, harbiden şiştiği için şişiriyoruz biz de. Yani kafamıza göre şişirmiyoruz. Ama önümüzdeki dönemde bu şişin inmeye başlayacağını gördüğümüz bir platform olacak. Zaten şunu ben her seferinde söylerim. Bunu mesela yatırım araçlarında da söylerler. Borsada söylerler, ne bileyim işte altında, dövizde söylerler. Bütün yatırım araçlarında mesela bunu söylerler. Bir şey hızlı bir şekilde yükseliyorsa hızlı bir şekilde çakılma ihtimali de o kadar yüksek. Yani bir borsa endeksi bir günde yüz puan yükseliyorsa ertesi gün yüz puan geri çekilme ihtimali artıyor. Threads de böyle bir şey. Bu kadar hızlı bir şekilde büyümesi yine hızlı bir şekilde çakılma ihtimalini arttırıyor. İstikrarlı bir şekilde zamanla büyüseydi bunları belki konuşmazdık. O zaman da şu eleştirileri yapardık. Threads iyi bir çıkış yapamadı eleştirisini yapardık. <laughs> O ayrı bir konu. Biz eleştirecek her zaman bir şey buluruz. Ama ee, iyi çıkış yapması bu çıkışın devam edeceği anlamına gelmiyor. Aynı şekilde devam edeceği anlamına gelmiyor. Sürdürülebilir bir şekilde Meta'nın bu işi yönetmesi lazım. Kullanıcıları kaybetmemesi lazım. Bu nedenle yenilikleri kullanıma sunmak konusunda acele etmesi lazım. Yoksa Threads balonu inmeye devam eder. İndikten sonra Twitter, aman Meta der ki biz Twitter'la rekabette başarısız olduk. Threads'in fişini çekiyoruz. Hani Meta bunu diyebilir açıkçası. Ee, bu tabi bunlar olur mu olmaz mı? Bunu şu an yorumu yapmak çok mantıklı değil. Ama Threads'in yakaladığı çıkışı devam ettirebilmesi için, yani şu anki etkileşim azalmasından, popülerliğin azalmaya başlamasından yırtması için çalışması lazım. Eksikliklerini kapatması lazım. Ve kullanıcı geri bildirimlerine karşılık veren platform olması lazım. Şu an Twitter kullanıcı geri bildirimlerine karşılık vermekten uzaklaştı. Ve bu da e, insanların Twitter'dan uzaklaşmasına sebep olan bir etken. Meta bu süreci iyi yönetirse ve kullanıcı geri bildirimlerine hızlı bir şekilde karşılık verirse istikrarlı bir şekilde bundan sonraki süreçte büyümesini istikrarlı bir şekilde devam ettirebilir. Ancak kullanıcı geri bildirimlerine karşılıksız kalınırsa, e, geçmişte Facebook uygulamalarında yapılan hatalar taklit edilirse ve Twitter'ın zayıf olduğu noktalardan tam anlamıyla istifade edilemezse Threads istikrarlı bir şekilde yükselemez. Bu balon inmeye devam eder. Onu ben size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, videomuzda sizlerle birlikte Threads'i konuştuk. Threads'in elde ettiği başarılar gerçek manada bize ne ifade ediyor? Bir şey ifade edebiliyor mu? Ediyor mu? Bunu tartıştık. İşin arka planını yine konuşmaya çalıştık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ee, çünkü hani her şey toz pembe gibi görünüyor ama her şey toz pembe değil. Buradan size ben bunu anlatmaya çalıştım. Twitter eriyor diye bir şey yok. İnsanlar Twitter'e karşı tepkili ama şu an sunduklarıyla Threads insanların bu tepkisini ve beklentisini tam karşılamış gibi görünmüyor. Bunu ben size nedenle anlatmaya çalıştım. Ee, işin göründüğü kadar toz pembe olmadığını, o yüz milyon kullanıcı barajının ve o rekorlar kıran etkileşim sayısının ilerleyen günlerde aşağı ineceğini e, ben zaten tahmin ediyordum. İnmeye de başladı. İlk haberlerde baş, basına yansımaya başladı. E, neler olacağını zamanla göreceğiz. Sizin fikirleriniz önemli tabii. Siz Threads platformu hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce Meta Threads platformuna getireceği yeniliklerle gelecekte bu açıklarını kapatabilir mi? Fikirlerinizi lütfen yorumlar bölümünden bizimle paylaşın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.